Canlı yayınlansın mı? Bütün bu süreç çağrı var. Bununla ilgili bir cümle alayım, sonra bu konuya geçelim. Buyurun.
Handan Hanım, canlı yayınlansın. Tabii herkes görsün bu kadar hayati bir konuda. Biz mesela Balyoz davasının canlı yayınlanması için 50.000 imza topladık. Götürdük, kabul etmediler. Etmeleri mümkün değildi. Çünkü haklı değillerdi. Korktular, açığa çıkmasından korktular. Yani öyle somut olaylar vardı ki bunu izlese bir vatandaş bir dakika dur diyecek. Yani vicdanen rahatsız ol. Bakın bizim insanımızın ben bir vicdan taşıdığı kanaatindeyim. Gerçeği belki süzmek konusunda problemleri var. Yani geniş bir kitle ilgilenmiyor, şudur budur vesaire ya da konfor alanını terk etmek istemiyor ama gerçeği gördüğü zaman vicdanında bir çatlama oluyor. Dışına yansıtmasa bile içinde bunu taşıyor ve yeri geldiğinde de kararını veriyor. Dolayısıyla bence eğer çok kendilerine güveniyorlarsa zaten ben olsam öyle yaparım. Mesela iddia makamı olarak ya da siyasi olarak bu davanın arkasında var birileri, yani yok diyemeyiz. Bu sadece hukuki bir dava değil, siyasi bir dava. Ben olsam eğer bir tespit ettiğim bir somut suç varsa yayınlatırım. Yayınlatırım ve davayı da meşru kılarım. Ama ne yapıyor? Yayınlatacağını zannetmiyorum çünkü savunma tarafı.
Peki. Dolayısıyla önümüzdeki günler içerisinde göreceğiz bu davanın akıbeti ve süreçle ilgili olan gelişmeler ne minvalde ilerleyecek, canlı yayınlanacak mı? TRT'de canlı yayınlanması için de oldukça ısrar ediyor CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve tabii çağrılar da üst üste geliyor. Mansur Yavaş'tan da yine keza aynı şekilde canlı yayınlanması ile ilgili çağrı gelmişti geçtiğimiz hafta içerisinde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ziyareti söz konusu.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir ziyaret üzerinden değil de bütün bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı arkasından
Mutlak Butlan davası.
2003-23 seçimleri, oradaki rolü, arkasından parti başkanlığından ayrıldıktan sonraki konumu ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ne biçilen rol, yani belirli bir merkezden biçilen rol, o kayyum atamaları, şunlar bunlar, davalar, bütün bu terörsüz Türkiye Bütün bu oluşumlarla beraber değerlendirmek lazım.
Evet.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kamuoyuna ilk çıktığında işte dürüst, temiz bir insan imajı verdi para konusunda. Ben de o konuda bir şey söyleyemem yani. Ama 2023 yılına gelinceye kadar daha önceki seçimlerde Ekmelettin meselesinde yanlış hareket etti. Ekmelettin Bey'in adaylığı yanlıştı. 2023'te de kendisinin adaylığı yanlıştı. Ben bunu o zaman açıkça yazdım. O yüzden gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ama mecbur kaldım. Kendisine de oy verdim. Bakın. Kendisine de oy verdim Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bunu da açıkladım. Yani ben açık bir insanım. Tercihlerimi de kamuoyuyla paylaştım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmaması gerekiyordu. Seçimde kaybettikten sonra da kendisinin parti başkanlığından istifa etmesi gerekiyordu. Çünkü başarısız olmuşsun sen.
Siz
Bütün umutları biriktirmişsin.
mecbur kaldım dediniz. Onun bir alt metnini alalım mı efendim?
Efendim?
Mecbur kaldım, verdim dediniz.
Ya şöyle yani ki ne yapacağım?
Çünkü alternatifsizlik.
Yani üçüncü bir aday mı? Yani Sinan Oğan'a mı verecektim?
Alternatifsiz.
O da gitti Erdoğan'a yaslandı. Ya da Erdoğan'a mı oy verecektim? Vermedim yani. Niye vereceğim? Çünkü bütün bu 20 yıllık sürecin sorumlusu Allah affetsin diyor ama vatandaş bu işi Allah'a bırakmaz yani.
Vatandaş da aynı şekilde yorum yapıyor.
Kendisi affedip etmeme yetkisine haizdir. O da nerede olacak bu? Seçimde kullanıldığı oyla olacak yani. Yani o onun takdiri, benim takdirim yani. Ya da oy vermemek gibi bir durumla karşı karşıya kalacaktım. O da doğru bir şey değildi. Dolayısıyla adaylığı yanlıştı ve 2020 bir de altılı masanın kompozisyonu da yanlıştı. Kompozisyonu da yanlıştı. Yani orada aralarına aldıklarıyla, almadıklarıyla ve adaylık sürecini son günlere bırakmak suretiyle, aday belirlemeyi son günlere bırakmak suretiyle hem Kılıçdaroğlu'nun hem de Akşener'in tutumu yanlıştı. Dolayısıyla seçimi kaybettiler. Kaybettiysen, başarısız olduysan ayrılacaksın. Tamam, olmadın, seçimde yenildin. Şimdi ne yapıyor Sayın Kılıçdaroğlu? Ne yapıyor yani? Şu anda bu mutlak butlan olayında partiye sahip çıkmadı. Şöyle bir izlenim uyandırdı. Yani mahkeme karar versin, ben partinin başına geçeyim. Bu konuda bence çok şey davrandı. Yani böyle kendisi böyle bir tutum takınmadı ama böyle bir niyet okumayla bunu anlıyoruz yani. Bu da yanlış bir şeydi. Şimdi de Şu andaki tutumunun da çok doğru olduğunu ben şahsen değerlendirmiyorum. Ve Sayın Devlet Bahçeli'nin de işte bir Cumhurbaşkanı yardımcısı Kürt olsun, Kürt kökenli olsun, öteki Alevi olsun falan gibi konularla da bu işin bağlantılı olduğunu şahsen düşünüyorum ki bu hem o tehlikeli, hem buna vesile olmak tehlikeli, hem de hala mesela İstanbul'da ilk kongresi yapılmış olmasına, Yüksek Seçim Kurulu tarafından tanınmış olmasına rağmen Gürsel Bey'in de
İBB'nin
tutumu devam ediyor. Şimdi bugün bir şey vardı onunla ilgili, işte hesaplarıyla ilgili bir yazı göndermiş bankalara falan.
hesaplarıyla ilgili. Evet. Yazı gönderdi kendisi.
Yani bunlar ne yapmaya çalışıyorlar? Ayrılırsınız partiden çok bilmem ne olursa ayrı parti kurarsınız. Yani bunların hepsi meşru şeylerdir ama sanki siyasetin organize etmeye çalıştığı bu terörsüz Türkiye ile bu konunun da bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.